Sağlıklı, güçlü ve daha kaliteli bir yaşam sürmek için kanalımıza abone olmayı, beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Ülkemizde yaşanan depremler herkesi korkutuyor. Ancak korkmak yerine önlem almamız hayati önem taşıyor. 1. İlk ve en önemli adım. Deprem çantası. Sürekli duyduğumuz ancak birçoğumuzun evinde olmayan deprem çantası adeta hayati bir önem taşıyor. Unutmayın ki hiçbirimiz deprem sırasında bulunduğumuz binanın yıkılmasını engelleyemeyiz. Ancak eğer böyle bir şey yaşanırsa gerekli önlemleri alarak hayatta kalabiliriz. Öncelikle hem evinizde hem de iş yerinizde bir deprem çantası olduğundan emin olmalısınız. Yoksa bir an önce bir deprem çantası hazırlamalısınız. Deprem anında vücudunuzu korurken deprem çantasını mutlaka yanınızda bulundurmalı, deprem sona erdikten sonra ise dışarı çıkarken yanınızda taşımalısınız. Bulunduğunuz binanın yıkılması durumunda deprem çantasındaki düdük, yiyecek, ilaçlar ve su hayati önem arz eder. Deprem çantasında mutlaka bulunması gerekenler şunlardır. 2-3 gün yetecek kadar su, bozulmayacak ve enerji verebilecek yiyecekler, ilk yardım çantası, düdük, fener, pilli radyo ve yedek piller, telsiz, kibrit ya da çakmak, nakit para, ev ve işyeri yedek anahtarları, kağıt kalem, düzenli olarak kullanılan ilaçlar, adres, önemli telefon numaraları, kan grupları, kimlik ve pasaport fotokopilerinin bulunduğu su geçirmez bir dosya. Eldiven, sert ayakkabılar, yağmurluk, fazla yer kaplamayacak büyüklükte bir battaniye. İkinci, mutlaka bir toplanma alanı belirleyin. Aile bireylerinizle ya da yakınlarınızla ortak bir toplanma alanı belirleyin. Deprem sonrasında iletişim kesildiğinde birbirinizi bulabilmeniz için toplanma alanları belirlemek hayati önem taşır. Üçüncü, deprem anında ne yapacağınızı, kendinizi nasıl koruyacağınızı planlayın. Özellikle evde yaşayanlarla birlikte deprem sırasında ne yapacağınızı konuşun. Kendinizi nasıl koruyacağınızı, deprem çantasını kimin alacağını ve binadan nasıl çıkacağınızı planlayın. Birkaç defa tatbikat yapmayı ihmal etmeyin. Dördüncü, evinizde devrilebilecek, tehlike yaratabilecek tüm eşyaları duvara sabitleyin. Özellikle gardırop, kitaplık gibi eşyaları duvara sabitleyin. Raf ve benzeri yüksek yerlerde deprem sırasında düşüp size zarar verebilecek eşyalar bırakmayın. Kanalımıza abone olmayı, başkalarında videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.